Bismillah diyelim. Tarikat yani tarikat imanın e, tohumunu e, sulamasıdır. Mürşidi bunun bahçıvanı gibidir. Meselemiz o olması lazım. Yoksa bak meseleye, zihniyete bak. Değişmem lazım, bilmem ne lazım. Hayır, onu istemiyor insan, isteyemez. E çünkü ahmak diyor ona. Cahil, cahil deniyor ona. O istemez, nefis ister mi ya? Şaka gibi. Olmaz. O nefis istemez onu. Akılla iradeyi nefisten uzak tutmak lazım. Yani duygulardan, iç seslerden uzak tutmak lazım. Öteki türlü olmaz. Hep iyi istiyor, dümenden istiyor. Gerçekten isteyen fiiliyatını dünyada Allah gösteriyor. Dünyada biz bir şey istediğimiz zaman cebinde para varsa hop deyip bir de alıyorsun. Bak hiçbir sorun yok. Vesvese yapmıyor. Hayırlı mı şerli mi diye sormuyor bile. Gönlünden bir şey çekiyor, ee, hemen alıyor. Yemek dışarıda hemen yiyor. E, arkasını sormuyor ki. Nerede yiyorum, nasıl yiyorum, kim yapıyor, böyle şeyler yok ki. Nefis böyle güçlüdür. E bundan kurtulmanın da tek şeyi duyguları bırakmak, e, akılla hareket etmek. Akılla nefsten hareket etmek. Hadi çıkalım camiye doğru. Akılla böyle çıkalım ha. Öyle mi böyle mi? Akılla işte hareket etmektir. Yani aklı selim olmak lazım. Bu da taklidi oluyor. Allah da yardım etmiş oluyor. Bunu da eklediğin zaman, bunu da eklediğin zaman sıkıntı yok. Ben yaptım yok. Allah Celle Celaluhu yarattı. Sultanımın yüzü hürmetine. İtikatta böyle olacak. E, öteki türlü ama insan evet hep öyle, hep böyle, ah bu mu böyle döner döner durur. Yani bıkmaz. yirmi sene, otuz sene aynısını yapar. <coughs> E, takılanlara nasihatta anlatılmıyor mu? otuz sene zikir çekiyor, kalp çalışmıyor. Aynı yerde. Şekli değişiyor, yaşı değişiyor, hayatı değişiyor. Hayat derken işte çoluk çocuk, torun, tombalak. E adam aynı kafa, aynı zihniyet. Halbuki sahabe ölçüdür. Sahabelere bir bakmak lazım. Her geçen gün iman nurları, nurları hep yükseldi. Salatlara bakmak lazım. Ölene kadar hep makamları yükseldi. Maneviyatları hep yükseldi. Öldükten sonra devam etti. E demek ki kayde böyledir. E şimdi ama ne? E işittim, he, yak yapmak isterim de işte yapamıyorum. Topu atıyor nefse. Aynı nefse topu atarken akıl ama nefsin e, kaçmasını demiyor. O ya ben niye kaçıyorum, sen niye kaçıyorsun kardeşim diyemiyor. Böyledir. Böyle de nasihat alamaz insan. Yarım yamalak tombalak. He, hep aynı, haklısın, doğru söylüyorsun, yapmak lazım. Standart kaçış. Şemsiyeyi açtın. Bu zihniyet işte kalpte duygu. O duygulara izin verilmez.
Kendine insan diyecek ki ben yapmıyorum ya. Ben yapmıyorum kardeşim. İkide bir topu kendime nefsi var, nefsi yapmıyor. Nefs var, nefs yapmıyor. İkide bir. He, yirmi yıl geçmiş aynı taktik. Çok istiyorum da kardeşim işte. Nefisi biliyorsun. İşte nefis işte ya. Bir şey yapamıyorum ya. Ne yapalım? Bu altta kalalım. Şöyle tek tek al. Hadi köpek bizi bakıyor. Deli gibi. Sen o tarafa koy. Öyle değil mi şimdi? E yapma yapma yapma. Topu devamlı devamlı. Sonra kıçımız arkada. Bu söz hoşuma gitti. Döndürüp döndürüp duruyorum. İyi de günler geçiyor. Allah rızasına talip olmuşum. Günler geçiyor, değişmiyorum. İbadet zaten var, iman zaten var. İmansız değiliz. Ama sıkıntımız kendi içimizdeki hakikatimiz olan nefsimiz bu dünyada terbiye olmazsa ölümle başlayan kabirde devam eden mahşerde var, sonra hesap günü var. E oraya, o, o arada da terbiyeyi tamamlayamazsa, kefaretini veremezse e ateş var. E zaten Müslüman imanlı ölür. Zerre kadar iman varsa imanlı ölür ama günahkar ölmek tehlikeli. Affedilmeden dünyadan affı marifeti kazanmadan ölmek tehlikeli. Allah Azze Celle Celle affetmek için Ramazan'ı yaratmış, Kadir Gecesi'ni yaratmış, bir ton şey yaratmış, iki cuma arasını yaratmış. Dünyada yakan affı marifeti istemeye yaratmış. Meselemiz bu. Öteki türlü beklersek, he, o nedir biliyor musun? Topu Allah'a atmaktır. Ben istiyorum ama Allah yaratmıyor oluyor o zaman da. Ve bunun da sonu felakettir. İnsan çünkü aklı, külli iradeyi anlaması lazım. Cüz-i iradeyi anlaması. Öteki türlü putçular gibi olmaz. Külli irade, Allah'ın muradı dilemesi. Cüz-i irade bana verdiği akılla ben kendi duygularımı terk edeceğim. Allah Azze Celle Celle'nin gönderdiği ilmi ehl-i sünnet ilmindeki itikadı nasihatı uyacağım. Bitti. Bitti. Duygu yok, duygu yok. Hamın duygusundan hep böyle kalır insan. Dikkat etmek lazım.